Merhabalar, şimdi size Megoras marka MS12 DC motor sürücüyü tanıtacağım. Görmüş olduğunuz DC motor sürücü devresi 36 milime 43 milim boyutlarında oldukça ufak boyuta sahip. Maksimum 10 amper akım akıtabileceğiniz bir DC motor. Burada biz maksimum ama amperini söyleyebilirim ama nominal, yani normal şartlarda kullanılacağınız zaman zaten bu klemenslerin de çekebileceği bir akım miktarı var. Dolayısıyla tavsiye ettiğimiz şu: 5 amperin üzerinde soğutucu ile beraber kullanmanız. Genellikle 7 ampere kadar sorunsuz kullanabileceksiniz. Şimdi görmüş olduğunuz bir örnek yapacağız bu DC motor sürücüyle. 2 adet motoru, bunun bir tanesi 3 amper çekiyor. İkisi 6 amper ve bunu nasıl kontrol ettiğimizi rahatlıkla görebileceksiniz. Yine 20 amper maksimum çıkış verebilecek bir DC güç kaynağımız var. Bu setup'la beraber bunu kullanmaya çalışacağız. Hem de bu motor sürücünün nasıl kullanıldığını göreceksiniz. Şimdi tekrar yanlış anlaşılmasın diye tekrar söylüyorum. Burada görmüş olduğunuz iki motor sürücüyü paralel bağlıyoruz. Yani aslında bu DC motor sürücünün tek bir kanal çıkışı var. Yani bir adet DC motor sürebilirsiniz. İki adeti paralel bağlıyoruz. Maksat akımı arttıralım. Daha fazla akım çektiğini gösterebilmek için yapıyoruz. Çünkü hani 3 amperlik bir motor sürücü değil, daha yüksek akımlarda kullanılabilen bir DC motor sürücü. Aynı zamanda bu motor sürücü devresi LED şerit LED'lerde LED'i dim yapmak için de kullanabilirsiniz. O 12 voltluk şerit LED'lerde bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kullanımını anlattıktan sonra uygulamaya geçeceğim. Karta baktığınız zaman üzerinde giriş ve çıkışları net bir şekilde okunabiliyor. Zaten gerekli dokümanların hepsi web sitesinde de mevcut. Burada artı eksi 24 volt DC girebiliyorsunuz maksimum. Ondan sonra çıkışta 12 voltluk bir DC motoru rahatlıkla sürebilirsiniz. Şimdi denemelerimizi yapalım. Şöyle. Evet, şu an bağladık bunu. Bağlamışız zaten, açıkmış şeyde. Bunu biz sona dayadığımızda en sol kısım kısma ayarı. En sola dayadığımızda motorlar kapalı durumda. Hiçbir şekilde akım çekmiyor, görüyorsunuz. Açtıktan sonra akım çekmeye başlayacak. En son durumda da zaten maksimum durumu, maksimum duty cycle'da bunu sürüşünü göreceksiniz. Şimdi açıyoruz.
Evet, maksimumda gördüğünüz üzere fazla da rahatsızlık vermek istemiyorum. Şu anda ısınma da olmadı ama biz yani şimdi açayım bunu sana. Hiçbir şekilde bir ısınma yok. Ama tabii kullanıma göre saatler sonrasında bu çok ısınacağını düşündüğümüz için bu uyarıyı yapıyoruz. Normalde bu görmüş olduğunuz güç kaynağı zaten 10 amperlik diye satılan bir güç kaynağı. Yani 7 amper, 6 amperin üzeri rahatlıkla kullanılabiliyor. Gördüğünüz üzere biz 5 amper çektik ve elimi de dokunuyorum. Hiçbir şekilde bir ısınma falan yok bunda. 5 amper. Ama da akım değeri arttıkça dediğimiz gibi soğutucuya ihtiyaç duyulacaktır. Burada tabii biraz da garantiye kaçmış üretici. 5 amperin üzeri de soğutucu kullanmakta fayda var. Bu şekilde.